Merhaba arkadaşlar, yine ben Oğulcan. Ailenizin değerli YouTuber'ı MostlyPainless. Challenge'ımız devam ediyor. Sadece pompalı tüfeklerle oynuyoruz. Biraz önce gördünüz. Biraz önce ne öğrendik? Hiçbir zaman rakibini hafife almayacaksın. İkinci ne öğrendik? Hiçbir şey. Bu kadar. Hiç e, zaman kaybetmeyelim. Bir derecesiz daha girelim. Güzel geçiyor. Dediğim gibi bu oyunda gereken değer verilmiyor shotgunlara. Ben de bunu kanıtlamak için ortalama dört veya beş partlık bir video çekeceğim. Ve hiçbirinde şaşmayacak arkadaşlar. Gördünüz biraz önce savunma oynadık. Ee, sadece bir el oynayabildik çünkü shotgun, it's shotgun mı? Hiçbir şey yapamazsın. Karşısında duramazsın. Eğer bir de zaten bu oyunda, bu oyun stratejik shooter, yani taktiksel bir shooter olduğu için, taktiksel bir silahlı oyun olduğu için asıl yapmanız gereken adamın beynine girmek. Ben biraz önceki videonun en sonunda Caveira ile duşakabinin içindeyken, küvetin içindeyken yine aynı harita geldi lan. Neyse. Duşakabinin içindeyken karşı tarafı birazcık daha zeki sandım. Ama normal oynayacaksın çünkü daha levelimiz kaç burada. Ben oradan play'ler yapmaya çalışıyorum. Halbuki çıkartacağım shotgun'ı, bam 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 güm güm güm. Bu kadar basit. Ben sessiz adım istemiyorum şu anda. Yapıl yapması gereken. Şu an shotgun'layız yine arkadaşlar. Sledge'leyiz. Sledge, shotgun ve çok farklı bir giriş yapıyorum. Biraz önce gördüğünüz yasaklı girişi nasıl yaptığımı. Yasaklanmış bir giriş bu. O biraz önceki videoda yaptığım girişi yapmayın, tavsiye etmiyorum. Ama eğer bir duonuz varsa, hele üç dört kişi giriyorsanız size bir şey söyleyeyim mi? Dördünüz oradan sallanarak içeri girin. Derler ki lan ne oluyor lan, bunlar nereden geldi lan? Zaten buradaki amaç bu. Ben bu oyunlarda bunları yapmayı seviyorum arkadaşlar. Rastgele değil, şuradan girelim. Çeşme. Twitch'te shotgun var mı? Uf. Ver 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 ver. Bazen diyorum shotgun oynayan var mı diye. Lan shotgun lan yıl kaçtı o zaman? Bu oyunu iki sevdiğim dostumla oynuyordum. İkisi de sizde niye olmasın? Yani sadece shotgunlarla oynuyordu adam ya. Shotgun ve tabanca ve yani objektif oynuyorsanız, objektif odaklı oynuyorsanız, yani benim gibi deli gibi girmiyorsanız diğer oynadığım videolarda, bundan sonraki videolarda objektif odaklı oynayacağım.
Use your drone to locate a bomb.
Çünkü duom yok. Duom olduğu zaman ne yapıyorduk? Duo'dan kastım Türkçesi yani ikinci bir arkadaş girdiğin. Mesela o site'da kalırdı. Ben gider dolaşırdım, bakardım, bir spawn peek yapardım, toplardım adamları. Şu duruştan kaçırayım.
Be advised your drone has located a bomb.
Kaçıramadık. O objektifte dururdu, ben kaçardım. Şimdi ne olmuş? Millet hep bir ben gideceğim, dolaşacağım etrafta, kill alacağım. Ya kardeşim bomba A'da B'de. Bazen bakardık biz, öbür arkadaştan bahsediyorum.
Ten seconds to insertion.
Harbi delirirdik lan, bir kişi site durur, hepsi geziyordu. Biz ikimiz site durarak hep iki versus beş kazanıyorduk oyunları.
Five seconds to go.
İkisine de buradan selam olsun.
Found a bomb. Make your way to its location and defuse.
Bu pompalıya bakalım. Of. Abo şu çekme hareketine bak. Bam şık şık bam şık şık.
Swapping mags.
Allah. Kırmadınız mı lan daha bu bombayı? Hiç de sekmez ha. Ben beklemeyi pek seven bir insan değilim. O ne? Fazla ses duydum bir. Aynen, ekstra sesler var. Gel benimle işte. Sen merdivene git. Neler oluyor bize? Nerede benim yerim? Ha, şuradan şuraya gireceğiz. Çekil kardeşim. Çık. İşte sen çıkmazsan olmaz ki. Lan be, tam onun aklındaydım.
Starting shock drone.
O ne lan? Mute mu varmış lan orada, mevzuya bak.
Deploying shock drone.
Ha yok, elektriğe çarptı. Oo, buraya nasıl gireceğiz ya? Hani bacım nerede? İşte bu kadar basit arkadaşlar. Bana ses vermeyeceksin. Shotgun show. O nereden çıktı lan? Oğlum ora nere lan? Manyağa bak ya. Manyak mı bu? Deli mi bu?
Op four last operator standing.
Bravo bravo. Vurmuşum daha ona. Nereden çıktı ya o? Orayı mı patlatıp çıktı? Güzel oyundu. Bir bakabilir miyim oraya? Bir göstersen termite nereden çıktı? Çok merak ettim kardeş. Bir göster babike. Harekete bak. O neydi lan? Orası na- nasıl oldu ya o? Ha, termite patlattı. İhale bize kaldı. Anlaşıldı. Neyse, amaç burada sadece shotgun. Shotgun'la dört sıfır. Sadece dört sıfır arkadaşlar.
Op four neutralized. Mission successful.
Pompalının gücü bambaşka. Zaten gerçek hayatta tabii ki bu oyunda başta da söylüyor.
Ee, başta da söylüyor hiçbir gerçek kuruluşla veya herhangi bir şeyle alakası yoktur diye bildiğiniz üzere. Ama her operasyonda bir tane pompalı tüfek bulundurur e, operatörler. Ve biz de şu an ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz. Ve şu an kendime dedim bir challenge. Neydi Türkçesi? Meydan okuma. Bir meydan okuma yapıyoruz. Sadece shotgunlarla oyunları kazanıyoruz. Çünkü bu oyunda shotgun gerçekten hak ettiği değeri görmüyor. Evet. Çok güzel. Türkçe bugün akıyor ya. Vallahi düzgün bir Türkçemiz var. Çeşme iyidir. Finka'da shotgun var mı? Uf, S A S G on iki. Ver bakayım ya şunu. Bu kapkanın şeyi. Namlular tutucuya gerek yok. Holo, ben Holo'nun görünüşüne aşık. Biz Holo'nun görünüşüne aşığız ya. Lan sigara yakayım diyorum. Biraz önceki videoda belirttiğim gibi sigara ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu oyun içiriyor sigarayı.
We need to locate a bomb.
İzninizle. Evet.
Your drone has found a bomb.
Güzel. Nereden gireceğiz buraya biliyor musunuz? El bombamız da hazır. Yatak odasından gireceğiz. Şimdi ben bunu şuradan hemen yatak odasına çıkarayım. Burada bu oyunda arkadaşlar haritaları ezberlemek çok zor gibi gözüküyor ama bir veya iki gününüz alır maksimum.
Insertion in ten seconds. Five seconds before insertion.
Oo, yatak odasını tutan var. Tablo güzelmiş.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Bir bakayım şuna. Tamam, bu da manyak işi.
Drone's ready to go.
Çok zaman kaybettik ya burada. Oo, bizi bırakmıyorsunuz hiç ya. Çekil oradan, bir el bombası atayım onun kafasına.
Üf. Şimdi beynindeyim işte onun. Bak harekete bak, harekete bak şimdi. Al bakayım. Şimdi içeri giriyoruz arkadaşlar. Pat, küt.
One Op four remaining.
Var mı başka? Yok. Basit.
Op four eliminated.
Pompalı kullanın bu oyunda. Başka da bir şey demiyorum size. Şu ana kadar iki, iki, e, iki video çekmiş bulunmuş olacağım. Yani size göre, sizin zaman çizelgenize göre. Ve henüz daha round kaybetmedik. Niye mute banlıyoruz abi? Maestro banlanmış, Kevera banlanmış. Mute, aynen aynen içeri de giremiyoruz. Adam mute spamlıyor bir tanesi. Blackbeard'ın yeni hali de manyak bir şey olmuş ya. Tam bir operatör olmuş. Eski hali biraz ilginçti. Çeşmeyi sevdim. Çeşme'de hocam. Bir bilgi vermiştim. Tekrar hatırlatayım. Nereyi seçerseniz arkadaşlar bu kısımda drone'unuz o taraftan başlar. Yani bilen vardır, bilmeyenler için bir bilgi. Şimdi kimin shotgun'ını alalım? Finka shotgun iyi ya. Devam. Ah ne skinlerim vardı ne. Hepsinde bile Ice'ım vardı neredeyse. Bütün yani bütün operatörlerin ana silahında vardı ya. Elit skinleri saymıyorum bile. Geçen söylemişim, Rick and Morty kafalı skin bile vardı bende.
Need to locate a bomb.
Böyle adam ölüyordu ya, beni görüyordu. Rick, Rick'i görüyordu kafasında. Düşünsene kafayı yer, oyunu sildirtiyordum ya karşı tarafa. Fuse'daydı skin. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir gün alacağım oğlum o hesabı. Bir gün alacağım.
Drone has located a bomb.
Az değil. Vodafone şeyle e, telefon ne denir ona? İletişim sağlayıcımla görüştüm. İki yıl içinde tekrar açabiliyormuşum hatta. Açacağım, alacağım. O zamana kadar arkadaşlar her şeyi bildiğiniz gibi tertemiz bir başlangıç yapmış bulunmaktayız. Belki bakarsınız yakında yeni bir Marvel Rivals hesabı da açarım.
Ten seconds before insertion.
Biraz Quick Match'te daha çok öğretici oynarım sinirlenmektense.
Insertion in five seconds.
Çünkü en sonki videoda çok sinirlendim, tekrardan özür diliyorum.
Proceed to bomb location and defuse it.
Ama sinirlenmemek bazen elde değil. Öyle işte arkadaşlar. Bakın burada da güzel altyazılar geçiyor. Bu oyunda hikayesi var. Hikayeli oyunları severim. Hikayeli online oyunlara bayılırım.
Gördüm oğlum senin kulağını gördüm. Bam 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 bam. Abi sadece shotgun. Başka bir şey değil.
Adrenaline surge incoming.
Hadi girelim arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz lan, beni mi? Al. Lan manyak, vursana adamı. Neyse, neden sinirleniyorum ki? Bu bir oyun. Sakin kalmalıyım.
You must recover the defuser.
Yani adam dibindeydi ha, moruk ya. İşte basit düşüneceksin bazen. Aha bakın ne olacak buna şimdi.
The defuser has been recovered.
İyi çıktı lan. Helal olsun. Sakın oraya yedi kere vurmanı izlemeyeyim abi. üç, dört, beş, altı.
One Op four remaining. Op four eliminated. Friendly mission success.
<laughs> Lan sonuncu gün yedi, yedide kırılıyordu galiba o. Güzel. Shotgun'la oyun kaybetmiyoruz arkadaşlar. Challenge accepted and challenge is successfully done. İşte biraz yarım oldu ama anlayın siz de. Hem Türkçe hem İngilizce. Zaten yakında dersler başlayacak dediğim gibi oyun kanalından fazlası arkadaşlar. Yakında kara tahta da alıyorum. Arkaya asacağım. Takım elbise giyeceğim. Türkçe harfleri öğreteceğim. Fiiller, nesneler, her şeyi anlatacağız ya. Siz ne sandınız bu kanalı? Biz oyunu araç olarak kullanıyoruz amacımıza ulaşmak için. Ya. Amacın ne? Sana ne? Ha. Yani oluyor işte bazen dediğim gibi I Q düşmeleri mevcut. Onu da görmezden gelin. Castle ver burada, Castle'ın pompalısını severim ama Rook'un da pompalısı iyi. Gerçi aynı lan bunlar herhalde. Bakayım bir. Ya bir de bunu kullanak ya. Aynen. Ver benim tellerimi. Bak abo dur, hayır. Abo. Shotgun gitti. Shotgun'ı seçemedik. Shot, o zaman tabancayla oynayacağız arkadaşlar, mecbur. Sadece shotgun ve tabanca dedik bir kere. Biz bir, bir laf söyledik mi? Ayıp edin ya sen. Bak hele ya. Kırar mıyım hiç sizi ya?
Protect the bombs.
Neymiş tabancamız? Oo, bir de susturucu var. Piçu, piçu. Bir spam peek atarım ama ya silahla. Bir kerelik challenge'ı bozmuş olayım, ne dersiniz? Bozmayayım mı? Tamam hadi tabanca devam hadi. Bak tık gitti. Buranın neredeydi yer? Dur, özel bir yerim var burada benim. Özel spawn peek location. Bura mıydı?
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Ha. Vallahi galiba silah kullanmayacağım lan.
Ten seconds to insertion.
Şunu da al şuradan.
Down to five seconds.
Hatta yukarı çıkır. Dur bir spawn peek yapak ya. Belki bir tanesini tıklarız şuradan şöyle tık diye.
Op four has located a bomb.
Kimse burada doğmadı mı lan? Glow is active. Vallahi kimse burada doğmamış keke. Yukarı çıkıyoruz. Kimse yok ki orada. Şurada mı var? Yo. Kapıyı açın, ben geldim. Aç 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 aç. Bak şimdi buraya manyak dizaynı. Bunu geçen anlatmıştım. Bakın şimdi manyak hareketi. Bunlar bu. Bak sona kalsın göstereceğim. Kafayı yiyor buraya giren. Bir tel daha olsaydı. Bak gördün mü? Burası yasaklı bölge. Buradan sürpriz olarak çıkacağım ben. Shotgun olsaydı burada elektrik çarparken elektrik çarpıyor. Aa, ben çıkacağım bam güm bam güm bam güm ama shotgun almayı unuttuk. O yüzden tabancayla yapacağız. Yapacak bir şey yok. Laf ağızdan bir kere çıkar. Challenge dedik. Meydan okuma dedik. Bu tahtanın ne işi var? Aa, gitti yarısı. Boşa gitti bizimkiler. Adam bir bomba attı, hepsi bitti amına koyayım. Biz sözümüzün eriyiz arkadaşlar. Tabancayı değiştirmeyeceğim, merak etmeyin. İçeride mi lan? Şimdi giriyor gibi. Blackbeard var galiba. Bakın gördünüz mü? Kafalar karışık. Ben sözümde dururum arkadaşlar. Bir tane daha var orada sanki.
Fifteen seconds left.
Affetmem ki. Ben ne zaman affettim? Ne zaman? Ne zaman affettim ki şimdi affedeyim?
Operator standing. Mission successful.
Ayıp size. dört sıfır tabii ki. Bu kadar basit. Sadece tabanca ve shotgun. Challenge accepted bro. Devam edeceğiz öbür videolarda dostlar. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.